Elif diş doktoruna gidiyor. Elif ağzını kocaman açmış aynaya bakıyor ve kendi kendine kızıyordu. Dişinin alt tarafındaki bu kahverengi leke fırçalasa bile gitmek bilmiyordu. Aa, uyku vakti çoktan gelmişti. Annesi Elif'in nerede kaldığını merak etti ve yanına geldi. Dişindeki lekeyi görünce, "Sanırım diş hekimine gitmen gerekiyor. Bu kesinlikle bir çürük," dedi. Elif yuvadaki arkadaşlarına diş doktoruna gitmesi gerektiğini anlattı. Deniz onu teselli etti. Doktora gitmek kötü bir şey değil. Mert, doktorun kullandığı aleti matkaba benzettiğini söyledi. Elif buna inanmadı ama yine de babasına sormaya karar verdi. Akşam Elif babasına doktorun kullandığı aleti sordu. Babası ona durumu açıkladı. Doktorun kullandığı matkap değil, başka bir aletti ve babasının matkabından farklı görünüyordu. Doktor o aletle sadece dişlerindeki kötü lekeleri yok edecekti. Sonraki hafta biraz zor geçti. Elif annesiyle birlikte diş doktoruna gitti. Muayenehane çok temiz kokuyordu. Elif oyuncak ayısını sıkıca göğsüne bastırdı. Annesi diş doktorunun yardımcısına küçük sigorta kartını verdi. Bekleme odasındayken Elif hemen köşede duran oyun evini fark etti. Bir süre sonra onunla oynamaya kendisini öylesine kaptırmıştı ki ilk seferinde çağrıldığını duymadı bile. Annesiyle beraber muayene odasına girdi. Odada Elif'in üzerine çıkıp oturduğu rahat bir koltuk vardı. Doktorun yardımcısı Elif'in boynuna kocaman bir önlük bağladı. Koltuğun aşağı ve yukarı oynamasını sağladı. Bu çok eğlenceliydi. Elif'in başının üstünde kocaman ve parlak bir lamba vardı. Sandalyenin yanında bir lavabo, musluk ve bir bardak bulunuyordu. Elif'in yanındaki masanın üzerine parlak aletler yerleştirilmişti. Elif'in gözüne herhangi bir matkap çarpmadı. Genç ve sevimli bir diş doktoru içeri girdi. "Merhaba Elif," dedi doktor. "Sallanan bir dişin var mı?" Elif gururlu bir ifadeyle uzun süredir sallanan dişini gösterdi. Dişi yakında düşecek ve yerine yenisi gelecekti. Diş doktoru bütün dişleri bir ayna ve küçük bir lamba ile inceledi. Hakikaten bir dişin altında oyuk buldu. Elif buna anlam verememişti. Her akşam ve her sabah dişlerini fırçalıyordu. Doktor tatlıların ve yemek artıklarının dişlerde takılı kaldığını ve dişlere zarar verdiğini anlattı. Bu yüzden en iyisi her yemekten sonra dişleri fırçalamaktı.
Şimdi bir dolgu yapacağız, dedi doktor. Dalga mı? Diye bağırdı Elif. Doktor güldü. Dolgu sadece dişteki oyukları doldurmak içindir. Elindeki ucu çok hızlı dönen küçük aletini gösterdi. Bu aletle dişindeki çürüğü yok edeceğiz ve diş bir daha çürümeyecek. Elif şimdi ağzını kocaman açmalıydı. Doktorun elindeki alet hoş görünmüyordu. Yardımcı Elif'in ağzına ağızdaki suyu çeken küçük bir alet astı. Bu şekilde Elif'in ağzı kuru kalacak ve tükürük yutmak zorunda kalmayacaktı. Doktor minik bir ayna yardımıyla bütün çürüklerin yok olup olmadığını kontrol etti. Doktor dolgu malzemesini yerleştirdi. Elif ağzını kapatıp dolgunun yüksekliğini kontrol etti ve tuhaflık hissetmedi. Elif musluğun düğmesine bastı. Böylece su kaba aktı. Ağzını çalkaladı ve ağzındaki suyu lavaboya tükürdü. Şimdi bir el aynası ile dolgusuna bakabilirdi. Diş doktoru büyükçe bir takma diş maketi üzerinden Elif'e dişlerinin nasıl fırçalaması gerektiğini gösterdi. Vedalaşırken Elif'e küçük bir diş doktoru aynasını hediye olarak verdi. Akşam Elif yeni aynasıyla ve el feneriyle dikkatli bir şekilde babasının dişlerini inceledi. Onun da ağzında bir çürük vardı. Hatta iki çürük. Babası diş doktoruna gitmeliydi. Ama korkmana gerek yok diye teselli etti babasını. Hiç acımıyor bile.